Hepimiz Ahmet'iz, öldürmekle bitmeyiz.
Hepimiz Ahmet'iz, öldürmekle bitmeyiz. Hepimiz Ahmet'iz, öldürmekle bitmeyiz.
Her yer Hatay, her yer direniş.
Her yer Hatay, her yer direniş. Her yer Hatay, her yer direniş.
Bu daha başlangıç. Mücadele.
Hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Hükümet istifa!
Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa!
Hükümet istifa!
Zulüm, işkence, işte AKP! İşkence, işte AKP! Zulüm, işkence, işte AKP!
Yağmur.
Sevgili dostlar, ülkemizin tarihsel bir sınavdan geçtiği Gezi direnişinde kazanan halkımız, kaybeden ise faşizm ve onun temsilcisi olan AKP hükümetidir. Bugün öğrencisi, işçisi, memuru, genci, yaşlısı, Türk Kürt demeden Türkiye halkları olarak yaşam alanlarımıza müdahale edilmesine, doğa talanına, yoksulluğa, işsizliğe karşı tek yumruk olarak yine alanlardayız ve olmaya devam edeceğiz.
Bizler dün Gezi Parkı için alanlardaydık. Bugün de ODTÜ'deki doğa alanına karşı alanlardayız ve olmaya devam edeceğiz. AKP hükümetinin ben istersem olacak zihniyeti tarihin çöplüğünde yerini hazırlamıştır. Bunun birçok örneği gibi. Bizlere ileri demokrasiden bahsedenlere sormak istiyoruz. Afyon'daki askerlerimize ne oldu? Uludere'de savaş uçakları tarafından bombalanarak öldürülen insanlarımıza ne oldu? Reyhanlı ve Akçakale'deki ölen insanlarımız ne oldu? Haziran direnişinde ölen insanlarımız ne oldu? Bunların hesabını kim verecek?
Katil devlet hesap verecek.
Katil devlet hesap verecek. Katil devlet hesap verecek.
Bugün sözde kardeşlikten bahsedenler cami cemevi projesini devlet eliyle yapmak istiyor. Sözde Alevilerin yanında olduğunu savunan Cem Vakfı Başkanı İzzettin Doğan,
Faşizme karşı omuz omuza.